Evet amca. Bunu daha erken yapmam lazımdı ama nihayet Müjgan'a evlenme teklif edeceğim.
Geç kaldım be yeğenim. Hem de çok geç kaldın.
Amca yapma ne olur. Söyleme böyle.
Ben sana söyledim. Müjgan çok dert çekti, çok acı yaşadı, çok kahır biriktirdi dedim. Bir daha ben Müjgan'ın üzülmesine de kalbinin kırılmasına da müsaade etmem dedim.
Dedin amca. Ama söz veriyorum Müjgan'ı bir daha asla üzmeyeceğim. Kalbini kırmak yok.
Peki bu nasıl olacak Fikret? Hı? Senin içinde kinin, nefretin alev alev yanarken, Demir'den intikam alacağım diye gözün hiçbir şey görmezken sen Müjgan'ı nasıl mesut edeceksin? Ha? Nasıl olacak bu?
Vazgeçtim. Kinden, nefretten, intikamdan, her şeyden vazgeçtim.
Vazgeçtin.
Müjgan'a olan aşkım içimdeki yangını söndürdü amca. Aşk dünyadaki her duygudan daha güçlüymüş, onu anladım.
Duydun mu Lütfiye?
Duydum. Fikret'im, çok güzel söylüyorsun ama ya yarın bir gün bu Yaman'ın demiri senin gene bir damarına basarsa, gene senin karşına çıkıp konuşursa ileri geri, kendine hakim olabilecek misin oğlum? Hı?
Vazgeçtim diyorum Lütfiyem. Vazgeçtim. Demir, Adnan Yaman artık hiçbir umurumda değil. Sadece Müjgan benim evlenme teklifimi kabul etsin bana yeter. Şu yüzüğü parmağına taksın yeter. Başka bir şey istemiyorum.
İyi de yeğenim. Müjgan İstanbul'a taşındı. Öyle karar verdi. Artık orada yaşayacak.
Tamam. Nerede isterse orada yaşarız. İstanbul'sa İstanbul, Amerika'ysa Amerika. Birlikte olduktan sonra nerede yaşayacağımızın bir önemi yok ki. Her yer aynı benim için. Artık hayattaki tek gayem Müjgan'ın hak ettiği saadeti vermek. Bundan sonra Müjgan ve Kerem Ali'nin mutluluğu için yaşayacağım. Bu kadar.
Hı. Lütfiye. Ne diyorsun Lütfiye? Bizim oğlan bu sefer pek ciddi gözüküyor.
Vallahi ciddiyim.
Ne çektirdin, ne çektirdin? Allah bilmiyorum, bilmem ki.
Sen diyorsun ki o hep böyle söz verdi, sonra caydı. Öyle diyorsun.
Evet.
Evet, evet.
Evet.
Lütfiyem hemen evet diyorsun. Bilmem ki diyorsun. Bari sen yapma. Söz veriyorum. Kararım kesin. Ha sözümden dönersem Allah benim canımı alsın.
Aa, aa, aa! Ne biçim şey? Aa, işi sevmiyorum böyle canım alsın, manım alsın. Tövbe tövbe. Allah korusun.
O zaman olur da.
Uf.
Ben kalbimin bana ne dediğini biliyorum. Duyuyorum şu an. Siz de inanın artık bana.
Önemli olan bizim sana inanmamız değil Fikret. Önemli olan Müjgan'ın sana inanması.
Amca Müjgan'ı da inandıracağım. Onun da beni sevdiğini biliyorum. Bu bana yeter. Söz veriyorum, inandıracağım.
Tamam tamam. Kısmetse olur. Yani eğer Allah yazmışsa olur. Yazmamışsa
Uzak olur. Şimdi bak, sen gayretini göster, Müjgan'ın kalbini kazan. Yüreğinden kini nefreti arındırdığına, sevdiğini inandır. Ben senin arkandayım. Elimden ne gelirse yapacağım. Bütün desteğimi vereceğim. Arkandayım senin.
Duydun mu? Sen?
ben de arkandayım bre. Sen yeter ki mutlu ol benim sarı kafam. Oy! Oh!
Ya yerim seni.
Oy!
Yahu yeter yeter sarı kafa. Biraz da bana sarılsın sarı kafa. Oğlum ben burada saksı mıyım ya? Bana niye sarılmıyorsun?
Kıskandı.
Amca.
Allah Allah. Koçum benim, koçum. Ha bana bak. Müjgan'ı üzersen karşında beni bulursun ona göre. Üzme müzme yok.
Amca söz verdim, söz verdim ya. Üzmeyeceğim.
Üzme müzme yok.
Ona göre.
Ha.
Oy.
Söz değil mi?
Söz, söz.
Söz, tamam. Bitti gitti. Söz çıktı ağızdan.
Sayın dinleyiciler, şimdi aldığımız acı bir haberi sizlerle paylaşmak için yayınımıza kısa bir süre ara
Acı haber mi dedi bu?
Hele bir aç bakayım yeğenim şunu.
veriyoruz.
Bir saniye.
Bültenimizden sonra müzik yayınımız
Acı haber dedi.
Allah.
devam edecek.
Bakayım şuna ver bakayım.
Hayır olsun.
Adana İstanbul seferini yapmakta olan Boğaziçi isimli uçak henüz bilinmeyen bir sebeple Konya yakınlarında düştü. İlk belirlemelere göre uçakta bulunan 110 yolcu ve 6 mürettebattan kurtulan olmadı. Yolcu listesinde Adana Belediye Meclisi Başkan Vekili Ömer Sabri Çetinel, Türk Halk Müziği sanatçısı Behiç Çamlıca, Çukurova Hastanesi hekimlerinden Müjgan Akkaya gibi isimlerin de yer aldığı uçağın neden düştüğü henüz belirlenemedi. Konuyla ilgili detaylar geldikçe sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdi yayınımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Allah! Benim yüzümden.